Şu haline bakılırsa telefonun ucundan Neslihan vardı. Ha?
Yok ya. Nereden çıktı?
Biraderim sen operasyon falan diyorsun da. Bu Neslihan'la fazla mesai, evlilik işi, bu kadar yakınlık. Ben diyorum ki sen kendini iyice kaptırdın. Ne diyorsun?
Ne alakası var kardeş? Görevdeyiz.
He he. Sen onu benim külahıma anlat.
Sen asıl kendine bak lan. Yanıp tutuştun. Sena, Sena diye.
Ya deme deme. O yara açık. Basma üstüne.
Ne yaptınız? Bir karar verdin mi? Ne olacak?
Kız kapattı kendini. Konuşmuyor. Durup dururken ortadan kayboluyor. Bir de başıma şu yancısı çıktı.
Ben de müdahil oldum. Emniyet gününüzü arıyor. Eli kulağındadır, bulurlar yakında.
Eyvallah. Ben bu herif yüzünden Sena'yı kaybedeceğim.
Kız korktu tabii. Seni de çözemedi. Etrafında düzgün adam görmemiş ki hiç.
Ben diyorum ki eğer gerçek aşksa döner gelir. Eğer dönmezse ben de kapatırım kendimi. Uğraşmam artık gönül işleriyle falan.
Öyle deme lan. Annem her zaman gönül kapısı açık kalmalı der.
Asıl sana demiş oğlum onu. Sen de inşallah kulak ardı etmezsin, dinlersin anneni. Sonra rahat rahat konuşursun Neslihan Hanım'la.
Oğlum yapma demedim mi şimdi?
Oğlum sen benimle böyle kafa bulursan ben de açarım bayramlık ağzımı. Allah Allah, aptal değiliz lan. Görüyoruz olanları.
Kardeş be. Şu operasyonu acil çözelim. Seninle birkaç gün daha kampa mampa gidelim. Dertleşiriz ha, ne dersin?
Ne diyorsun be?
He.
Vallahi iyice yandı içim.
He ya vallahi.
Kafam darma duman. Fikri bile iyi geldi.
Karların içinde yakarız ateşi. Çayı da koyarız isi demliğe. Kırarız belini muhabbetin be.
Gözünü seveyim şu operasyonu hızlandır. Bak gözünü seveyim.
Başka çaremiz mi var lan?
Vallahi helal size be. Ayıp be.
Ne oldu lan?
Vallahi ayıp kardeş.
Hareketlere bak.
Ben yetim miyim ya? He? Öksüz müyüm dayı ben? He? Ben sizin kardeşiniz değil miyim? Gavur muyum, davul muyum ben ha?
Estağfurullah.
Nedir yani? Allah Allah. Burada delikanlı planları yapılıyor, bana haber verilmiyor. Ben kenar köşe çocuğu muyum?
Ayıp ediyorsun ama. Kardeşim seni hiç unutur muyuz ya? Öyle kenarda bırakır mıyız? Öyle gaza geldik biz de öyle muhabbet ederken işte ya.
Dayı, gazsa bende Allah var. Benim kalbim kırık değil mi? He? Ben dertler altında ezilmiyor muyum? Şirin bana da vurup geçmedi mi be?
Gel, gel. Kıyar mıyız lan biz sana hiç ha? Kardeşim benim.
Eyvallah.
Hadi gidip bakalım ekip ne yaptı? Eğer o kadını Konuşturamazsak kamp işi yatar.
Aman aman hadi.